Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Sıcak bir gün, zor bir gün. Ama inşallah bu zorlukla beraber güzel bilgilerle, çocuklarınız için gerekli olan, lazım olan bilgilerle evlerinize döndüğünüzde bu sıcağın zorluğunu unutacağınıza umuyorum. İnşallah unuttururuz. Konumuzun başlığı, bu seneki 5. seminerimiz bu. Çocuklarımızı ilgilendiren farklı konularda 4 ayrı seminer vermiştik. Beşincisi de Çocuğumuzu Tanıyor Muyuz başlığı adı altında bir bilgi aktarımı gerçekleştireceğiz. Çocuğumuzu tanıyıp tanımama konusu bazen ailelerle yaptığımız görüşmelerde tuhaf karşılandığını gördüm. Ne demek yani, ben çocuğumu nasıl tanımam? Yani ne oluyor, bu nasıl bir soru gibi. Bunun çok masum bir altyapısı var. Çünkü her anne baba çocuğuyla ilgili duygusal bir yaklaşım sergiler. Benim çocuğum, benim yavrum gibi ve kargaya yavrusu kuzguncuk mu görünür derler. Böyle bir söz vardır, atasözü. Olması gerekenin çok başka yerlerinde de yavrularımızı görmüş olabiliyoruz, görüyor olabiliyoruz, tanıyor olabiliyoruz. Bu tuhaf bir şey değil. Bu anne baba olmanın psikolojik yanlarından bir tanesi. Tuhaf olan şey bunun farkına uzun süre varamamak. Yani 3 gün farkına varamadım, bu da normal. Ama bu artık kalıtsal bir hale gelmişse bu normal değil. Yani bir müddet sonra çocuğunun olmadığı şekliyle onun olduğunu iddia etme aşamasına gelir ki anne baba, işte o zaman hani dönülmez akşamın ufkundayım diye bir şey var ya, hakikaten telafisi zor problemlerin yaşanmaya başlandığı sürece girer. Çünkü aldığı tedbirler, çareler, onunla iletişim teknikleri, efendim onunla ilgili hayalleri, kurguları, her şey çok başkadır. Çocuğun hayatı başkadır, çocuğun karakteri başkadır, zihin yapısı başkadır ama annenin çocuğundan anladığı şey çok daha başkadır. Şimdi bu olayı nasıl yönlendirmemiz gerektiğini bir bakalım neler, nasıl anlatabileceğiz.
Birincisi çocuğumuzun fiziksel özellikleri konusudur. Bu başlık başlı başına bizim çok objektif bir şekilde değerlendirmemiz gereken bir şey. Anne babanın fiziksel özellikleri ya da anne babanın, yani dedenin, dayının, amcanın, halanın, teyzenin fiziksel özelliklerinin bir ortalaması olacaktır. Yani boyu 1,80, 1,50, 1,40, 1,70 bu fiziksel açı. Bazıları kilo almaya çok yatkındır benim gibi. Bazıları yer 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 yemez, hiçbir şey olmaz. Özer Başkan gibi mesela. Yani bunlar neden olduğunu tam kestiremezsin. Ama bununla barışık olacağız. Yani niye ben böyleyim de niye o öyle gibi bir takım bizi sıkıntıya sokan cümleleri kurmamız gerekecek. Yani bunu bilmemiz gerekiyor. Sadece onunla barışık olup ona göre tavır almamız gerekiyor. Bunu nasıl tolere edebiliriz? Problem olarak gördüklerimizde. Problem olarak görmediysek zaten problem değildir yani. İkincisi ahlaki özellikleri. Çocuğumuzu tanımamız gereken ahlaki özellikleri. Velilere hep şunu söylüyordum. Keşke bir kelebek gibi, görünmeyen bir varlık gibi sınıfların, okulun bahçesine girebilseniz. Okula, sınıfa girebilseniz, koridorlarda gezebilseniz ama görünmeyeceksiniz. Çocuğunuzun gerçek yüzünü orada görebilirsiniz. Ne evdeki hali gerçektir, ne sizinle geziye gittiği hal gerçektir. Ama okulun koridorunda arkadaşlarıyla sosyalleştiğinde bütün bariyerlerini atar ve ben buyum diye özgür, özgür olduğu ortamda kendi doğal yapısını ortaya koyar. Bu hiç değişmedi. Benim hayat boyu gördüğüm değişmez prensip bu. Senin çocuğun böyle dediğimde evde olmayan çocuk okulda ortaya çıkıyor. Hangisi doğru? Çocuklarımız evde rol yapmaya çok daha yatkın. Çünkü sosyal hayat çocuklarımız için daha cazip. O yüzden cazip olan olayı yaşamak için cazip olmayan yeri kamufle eder. Orayı idare eder. Nasıl manipüle edeyim, nasıl onu idare edeyim bu akşam? Çünkü evden para gelecek, temizlik yapılacak, yemek pişiyor, yatak var, o var, bu var, şu var. Bütün ihtiyaçları oradan temin ediliyor. O kaynağı kurutmak istemez yani. O kaynakta problem yaşamak istemez çünkü alternatifi çok pahalı, onu da bilir. Bu konuda çok dikkatli olun. Biraz duygu dışı konuşacağım. Çünkü duygusal konuşursam katkı sağlayamam. Zaten siz duygusalsınız anne baba olarak. Ben size biraz daha mantık sosu katacağım anlayışınıza. Akıl ve mantık süzgecinden geçen bazı katkılar sağlamaya çalışacağım. Sakın hocam sen de çok gaddarsın ya falan demeyin yani. O boyutta değilim. Ben de anne babayım. Yani aynı duygu, akıl, mantık karışımı benim de beynimde var.
Ahlaki özellikleri iyiliksever mi? İyiliksever gibi mi görünür? Yoksa gerçekten iyiliksever değil mi? Her neyse, yardımsever mi? Yardımsever mi görünür? Muhterem misafirler, çok önemli bak. Cümleleri bilerek kullanıyorum. İyiliksever mi? İyiliksever mi görünür? Çocuklarımızın iyiliksever görünmek onların kötü olduğu anlamına gelmez. Ya yanlış birini kopyalamıştır. Ya yanlış bir yerde yanlış bir olaya şahit olmuştur. Ya da biz anne baba olarak çocuklarımızın gözünün önünde hatalı davranış sergilemişizdir. İyi gibi görünmüşüzdür. Halbuki iyi değilmişizdir. Onu kopyalar çocuk, bakar. Nasılsın? Aa, iyiyim işte. Böyle bir telefon görüşmesine çocuk şahit olduğunda bizim bu hareketimizin yapılabilir, uygulanabilir, insanları atlatmak ve idare etmek için samimiyet dışı davranış sergilenebileceğine dair çocuğumuza bir onay vermiş oluyoruz. Yani neredesin? Ya işim çok. Telefonu kapattık. Aslında görüşmek istemiyorum. Dediği anda çocuk da bunu duyduysa çocuk da aynı şekilde samimiyetsiz davranacaktır. Bunun özrünü sağdan soldan aramaya gerek yok. Çocuğun ahlakı önce biz şekillendiririz. Kendi ahlakımıza bakmakla yükümlüyüz. Sonra bulunduğu sosyal çevre, kimlerle takıldığımız aile çevremiz, bütün bunların ortalamasıdır çocuklarımız. Çocuklarımızı tanıma, bu özet özet geçiyorum şimdi. Zeka özellikleri. Her çocuğun akıl konusunda eksiği yok. Zeka konusu bir kısmı genetik bir hadisedir. Bir kısmı sonradan gelişen bir hadisedir. Genetik hadise fiziksel özellikler gibi zeka yapısı da yine bilimsel olarak kanıtlanmamış ama gözlemsel olarak kanıtlanmış, çocuklar 7 batın geriye çeker derlerdi. Biz duyardık atamızdan. Yani dedenin dedesinin babasına kadar çekebilir genetik olarak derlerdi. Bazen anne baba görüyorsunuz, çocukla alakası yok yani. Çocuk bir başka. Alimden zalim doğması, zalimden alim doğması gibi olanlar da dahil. Nereye çekti bu çocuk diyesimiz geliyor. Ama bazen genetik kodlar doğru zamanda eğitilmediğinde, kontrol edilmediğinde onlar iktidarı ele geçirirler. Yani ne yapacağız biz? Dikkatli davranarak çocuğumuzun rastgele o psikolojiye, o genetik kodlara teslim olmadan kendi eğitim ve terbiye sistemimizi, ahlak sistemimizi onların gündemine sokmakla yükümlüyüz anne baba olarak. Zeka bu. Bazıları zekada tek çeşit değil. Farklı farklı. Biraz sonra onları göreceğiz. Ama hele de bu devirde zekasız çocuk yok. Bir kere onu söyleyelim. Artık besinlerin kalitesi arttı. Efendim vitamin alamayan çocuk yok.
Anne babalar daha fazla bilinçlendi ve çocuklarımız biyolojik olarak beslendikçe beyin gelişimi daha erken tasarlanıyor, daha erken döneme geliyor ve çocuklarımızın beyin gelişiminden mütevellit zeka çeşitliliği de artıyor. Artık böyle saf saf hiçbir şey de anlamayan bakışlarla bakan çocuk yok. Burada da orada da her yerde cin gibi bakıyorlar. Çocuklarımızın gözleri parlak parlak böyle. Bu mutluluk verici. Bizim genç çocukluğumuzdaki gibi değil yani. Hobileri çocuğumuzun ders dışı ilgilendiği bir şey var mı? Bu sene bizim sınıftan karne töreninde göreceksiniz inşallah. Sınıftaki çocuklarımızın hepsinin hobilerini tespit ettik, videolara çektik. Onları size göstereceğiz. Aslında çocuklarımız bizim fark ettiğimizin ötesinde bir yeteneğe sahip olabilirler. Ama biz onu yetenek olarak görmezsek onu geliştiremezler. Biz onu onun çok sevdiği ve onun mutlu olduğu bir şey olarak görmezsek angarya gibi görülür. Halbuki bizim vazifemiz onun yeteneğinin iyi olduğu bölümlerde çocuğu yönlendirip desteklemek. Orayı geliştirmesi. Belki de hayatı mutlu olarak yaşayacağı mesleği de o olabilir. O hobi gördüğümüz şey olabilir. Çünkü mutlu olmadıktan sonra mutsuz bir iyi para kazanma, mutsuz bir iş hayatı malumunuzdur ki akşam sadece bize külçe gibi yorgunluk getirir. Mutlu mutlu işe gidenler eve geldiklerinde bayram ederler. Çünkü sevdikleri işi yapmışlardır, orada mutlu olmuşlardır. Eve geldiklerinde de fiziksel yorgunluğu attıktan sonra psikolojik olarak hayata normal, sağlıklı, neşeli bir şekilde başlayabilirler. Etrafına da mutluluk dağıtırlar. Onun için hobilere de önem veriyoruz. Sosyal zekası, yani ben bakkala iki malzeme ısmarladığımda çocuğum birini eksik mi getiriyor yoksa kendi kendine tasarlayan, kendi kendine üreten sosyal zeka dediğimiz olayları yorumlayabilen bakışıyla, görüşüyle ben şöyle olacağını tahmin ettim diyebilecek tahmini zekalara mı sahip? Sosyal zeka çok önemli. Çok önemli. Altını kocaman çiziyorum. Sosyal zekası kısıtlı olan insanların hayatının tamamında kısıtlılık vardır. Yani şimdi argo kelimeler var, onları burada kullanmayacağım. Ama sosyal zeka bizi en kaliteli yapan en önemli faktördür. Nezaket buradan çıkar. İncelik buradan çıkar. Öngörü buradan çıkar. O hakkaniyet buradan çıkar sosyal zekadan. Pratik iş yapma buradan çıkar. Olaylara problemlere çözüm üretme buradan çıkar. Sosyal zekadan çıkar. Hemen insanları kategorize etmiştir, havayı kategorize etmiştir. Burada bir problem varsa sosyal zeka ile problemi en kısa sürede çözebilir. Sosyal zekamız iyi olduğu zaman biz etrafımıza güneş gibi parlarız. Sosyal zekamız fakir olduğu zaman etrafımıza sadece soru sorarak yük veririz, yük oluruz. Yani o yüzden sosyal zeka çok önemli. Bunu geliştirmemiz gereken yer hayatın kendisidir.
Sosyal zeka sadece kitapla gelişmez. Gezerken gelişir. Konuşarak gelişir. Farklı insanlarla tanışarak gelişir. Sosyal zeka kopyalanır arkadaşlar. Yeter ki altyapımız kurutulmasın, çoraklaşmasın. Bilgi seviyesi, çocuğumuzun bilgi seviyesini de bilmemiz gerekiyor. Yani neleri daha iyi biliyor, ne kadar sürede öğreniyor, öğrenme süreci, öğrenme kapasitesi çocuğumuzun ne durumda? Onunla ilgili doğru adımlar atabilmemiz için bu seviyesini de bilmemiz gerekiyor. O yüzden eğer çocuğumuzun bilgi seviyesinin altında bir durum sergilersek çocuğumuz bizi ciddiye almayacaktır. Ya babam işte cahilin teki. Sesli söylemez ama zihin ona bunu söyleyecektir. Ya da onun üstünde bir şey, kendi bilgi seviyesinin üstünde çocuğa yaklaşım sergilersek, ya bu neden bahsediyor ya, bu ben neredeyim, o nerede? Gibi bir takım ütopik duygusal durumlara gelecektir. O yüzden neyi daha iyi biliyor? Bunları anlamanın yolu değerli arkadaşlar çocuklarımızla ve böyle gider bu liste. Bitmedi yani bu. Sadece bir şey olarak söyledim. Bunu alt başlıklara ayırabiliriz. Fiziksel özelliklerini